Merhabalar, sevginin, şifanın, aşkın enerjisinin olumlamasını taşıyan bir kanaldasınız, Aystaro'dasınız. Hoş geldiniz, umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Birkaç gündür ortalarda yoktum. Bunun sebebi şu, enerjilerin böyle biraz daha oturmasını bekledim aslında. Bir sessizlik enerjisi hakim. Ben bugün aklınızdakilere neden sessiz olduklarını ve kadersel olarak tekrar bir araya gelme şansınız var mı? Kaderde böyle bir süreç sizi bekliyor mu ona bakacağız. Onun okumasını yapacağım. Öncesinde abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü olumlamayı, uyumlanmayı bu şekilde yaşayabilirsiniz. Aksi takdirde hiçbir uyumlanma ya da pozitif niyetime dahil olma söz konusu bile değildir. Niyetimi her zaman sizin karşınızda alıyorum biliyorsunuz. Açılımlar kolektiftir, zamansız zamana niyetlidir. Dilediğiniz zaman tıklayıp izleyebilirsiniz. O anın enerjisini size okuyacaktır dedikten sonra birkaç desteden yardım alacağım. Öncesinde aklınızdaki kişilerin enerjisini şöyle gözünüzün önüne getirin, bir düşünün bakalım. Şöyle genel bir açılım yapalım. Kolektif olduğunu unutmadan size uyanı alın. Hadi bakalım, bismillah. Bakalım. Çok gelmek istedim ya. Şöyle yapalım. Evet. Bakalım nedir ne değildir. Aklınızdaki kişiler neden sessiz? Kadersel olarak tekrar bir araya gelebilecek misiniz?
Evet, şöyle bir yapalım bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişiler burada olmayabilirler. Yani sizin yaşadığınız yerde olmayabilirler. Böyle bir yol ayrımındalar aslında. Bir yolda da olabilirler, bir yol ayrımında da olabilirler. Bu aranızdaki mesafeyi de temsil ediyor olabilir. Yani eğer bir sessizlik hakimse böyle hani aranızda bir mesafeden dolayı bir sessizlik olduğunu, yani kalpten bir mesafede olabilir, kafadan bir mesafede olabilir ya da siz kararınızı ayrı ayrı yollarda vermiş olabilirsiniz. Yani yol derken bu bir hayat yolu da olabilir. Yani aslında o bir böyle bir iş hayatında ya da özel yaşamında beklenmedik bir fırsat yüzünden bir yola da çıkmış olabilir. Bunun için bir sessizlik, sessiz bir başarı elde etmek istiyor olabilir. Yani aklınızdaki kişilere parasal anlamda yaklaşan ya da aralarında maddi durumun söz konusu olduğu ya da sizin aranızda böyle maddi bir durum söz konusu olabilir. Böyle bir uzak durdukları, sessiz kaldıkları, yani biraz gündeminin para olduğunu gördüm ben. Böyle biraz maddi iş hayatı olabilir. Yani bazı tehlikelerin ortasında kalmış olabilir ya da gerçekten ciddi anlamda bir parasızlık çekiyor olabilir. Sessizliğinin sebebinin bu olduğunu söylüyor. Yani bir evi dağıtıyor da olabilir bu kişi. Yani gerçekten bir fırsat yakalamış. Eski bir evin, yani gündeminde bir aile söz konusu da olabilir. Bir ev de söz konusu olabilir. Bazı konularda yani kadersel döngüler de yaşıyor olabilir. Ya da sizin böyle birlikte ev kurma, birlikte bir ev sahibi olma ya da aynı çatı altında olma, aile kurma, sizinle alakalı ya da böyle hani aynı anda sizinle beraber olma gibi bir durum söz konusuysa bu fırsatı elinden kaçırdığı bir dönemde yaşıyor olabilir. Yani aranızda ciddi bir durumun artık ikiye ayrıldığı bir durum yaşamış olabilirsiniz. Ya da aranızda üçüncü kişiler ya da maddi anlamdaki konular girmiş ve bu evi dağıtmış olabilir. Yani aslında yani birini kaçırmış ya bu. Bu muhtemelen sizsiniz. Yani bir aşkını, bir avantajı, bir güveni kaçırdı. Yani bir Size karşı ciddi anlamda ciddi bir yolda ilerlemesi gerekirken, yani ciddi bir hayatı sizinle kucaklayabilecekken, siz onun karşısına çıkmış bir fırsatken bunu iyi değerlendiremediğini ve gerçekten artık iyice onun aklına girdiğiniz bir durumdan ya da yani aranızda böyle maddi olarak sıkıntılardan dolayı ya da onun aile yaşamından, ev durumundan dolayı böyle bir ciddiyete giremediyseniz siz, bu kişi onun da sessizliğini, onun da o durumlarla da uğraştığı bir süreçten geçiyor. Aslında yani bazı şeyleri bekletmeye almış. Yani bir karar vermiş ve uzunca yatmış. Anlatabiliyor muyum? Ve bu yatışta, bu dinlenmede, bu sessizlikte kendini aradığı ama bir kaosun ortasında bazı fırsatları iyi değerlendirememesinden dolayı yeni fırsatlara kendini hazır hissettiği bir güzel bir durumu keskin bir şekilde bitirdiği bir evreden geçiyor ya. Yani galiba sizden dolayı böyle hani siz onun için bir şanstınız, siz onun için bir eştiniz, siz onun için güzel bir ilişkiydiniz belki. O bu fırsatı kaçırdığını, araya farklı konuların girdiğini söylüyor. Yani sessizliğinin sebebi aslında biraz da bana şey gibi geldi. Bir şeyler düşünüyor bu. Yani sizinle beraber olmanın ya da bu yolda ilerlemenin zorlu durumlarının böyle hani düşüncesinde bu kişi planlamasını yapıyor. Biraz daha açsın bakalım. Kadersel olarak bir araya gelecek misiniz? <clears throat> Ya da bu yani hani böyle bir düzenden mi geçiyor şu an? O da olabilir ya. Böyle bir düşüncede böyle bir hayat mı kurmaya çalışıyor acaba? Evet, düşünüyor yani nasıl olması muhakemede dedim ya. Evet, bir şeyler düşünüyor. Stratejik bir yol izlemeye çalıştığı bir evrede birine gelmek istiyor, birine bir teklifle gelmek istiyor, birine ciddi anlamda yaklaşmak istiyor ama bakın aklınızdaki kişilerle ne olduğunuzun çok bir önemi yok. Siz sevgili olabilirsiniz. Sevgili değilseniz eğer, yani aranızda böyle bir durum söz konusu değilse, ayrıysanız, küsseniz, Bir ilişkiniz söz konusu değilse bunu uyan şekilde alın kendinize. Yani bir şeyler başlatmak konusunda da emin adımlar atması gerektiğini, yani size gelirken ciddi şekilde gelmesi gerektiğini ve bunu nasıl yapacağını düşünen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü bakın size böyle farklı umutlar vaat ettiyse bu kişi, aile kurma, aile olma, bekarsanız evlenme, ciddi bir yolda ilerleme. Yani bunun fırsatını kaçırdıysa şu an onun pişmanlığını, üzüntüsünü ve mahcubiyetini yaşıyor. Ben diyor bazı şeyleri kaçırdım, bazı şeylerde yanlış davranışlar, yanlış eylemler sergiledim ve ben şu an stratejik bir yol izliyorum diyor. Yattım ve gerçekten dışarıda bazı şeyler oluyor, bazı şeyler duyuyorum, bazı şeyler görüyorum. Hazırım ama emin olmam lazım. Yani savaşmam için bir eminlik istiyor, bir fırsat bekliyor bu kişi. Bakın ikinci aile. Eğer aklınızdaki kişiler evliyse bu durumlardan dolayı da böyle size yaklaşım sergileyemiyor olabilir. Sizin yuva kurma, aile içi düzen değişikliğiniz olabilir. Yani hayatsal olarak bazı şeyler engel olmuş. Ya onun evliliği engel oldu, bunun pişmanlığını yaşıyor. Ya hayatındaki aile düzeni, aile kurma, yuva kurma durumlarında bir sorun yaşadı. Ya size böyle hani yaklaşım gösterdi, bunu yapamadıysa bunun pişmanlığını yaşıyor. Bunu şu şekilde de algılayabilirsiniz. Hayatınızdaki kişinin hayatında başka biri varsa bununla alakalı böyle ev, yuva, düzen kurma durumlarının biraz elinde patladığını, bunu iyice böyle düşünerek, titiz davranarak farklı eylemlerde bulunabileceğini planlamasını ya da bu yüzden bir ortalık karıştı, onun hesabını yapıyor. Böyle aklınızdaki kişilerde tuhaf bir enerji gördüm. Yani birçok versiyon çıktı ama baskın olan sanki böyle ciddi bir ilişkiyi, ciddi bir yaklaşımı elinden kaybettiği için müthiş pişmanlık yaşayan, bunun içinde bir plan kuran bir aklınızdaki kişi var. Peki. <coughs> Kadersel olarak bir araya gelmeniz var mı? Size bir adım atacaklar mı? Dedim ya, dinleniyor bu kişi. Dinleniyor, toparlanmaya çalışıyor. Bir şeyler düşündü, bir plan kurdu. Hatta bakın böyle bir iletişim planı, böyle bir barışma, böyle bir teklifle gelme planı kuruyor bu kişi. Yani böyle arkasına yaslanmış, yani farklı bir enerjisi var.
Neden? Bakın. Nasıl birbiriyle bağlantılı geliyor biliyor, görüyor musunuz çatı? Yani biriyle aynı çatı altında birine evlenme teklifinde bulunacak da olabilir bu kişi. Sıcak bir yuva, sıcak bir özlem, yani birine saygı gösterme, evliliğinden dolayı hayatında başka birini olmasından dolayı biriyle evlenme hayalinin suya düştüğü ve kendi tutarsızlığı, kendi korkaklığı yüzünden bazı fırsatları elinden kaçırdığı ama bunun için sizi tekrar kazanmak için nasıl hareket edeceğini şaşıran bir aklınızdaki kişi var. Bakın bir çözüm düşünüyor, çözüm. Yani sizi kaybetmenin, sizi tekrar kazanmanın nasıl bir çözüm getireceğini, onun için nasıl bir çözüm bulması gerektiğini düşünüyor. Bazı finansal konularda da aktif olabilir bu kişi. Eline bir fırsat geçiyor olabilir ya da iş durumlarının gündeme geldiği, bunlar üzerinde düşünüp taşındığı ve bunları hemen eline geçirdiği zaman size karşı bir teklifle gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Düşünce, düşünce, düşünce. Yani bazı ailesel tarafından bazı baskılar gören bir kişi de olabilir. Yani siz böyle bir yolda ilerleyecektiniz de bu kişiler fazla mı düşündüler, fazla mı oyalandılar ya da düşüncelerde fazla mı kayboldular bilmiyorum ama böyle hani baskın olarak aile gündemi söz konusu. Evet, bu kişiler bir çözüm bulmaya çalışacaklar, bir çözümle yaklaşmaya çalışacaklar ama adım atar mısın? Eylemin ne olacak? Niyetin ne? Adım atacak, sizden kopamayacak, sizi sürekli düşünen, kendini geri tutmak istese bile düşünen, size karşı müthiş arzu ve özlem duyan ve beklenmedik durumlardan dolayı araya soğukluk giren bir aklınızdaki kişi varsa aranıza böyle soğukluk giren bir yalan düşünüyor bu kişi. Yani bir çözüm bulacağım ama nasıl bir yalanla yaklaşmalıyım, nasıl bir şekilde gelmeliyim diyor. Korku ve tedirginlik. Ya of! Vallahi bazen gerçekten sana sormayacağım ya. Katina'ya soracağım. Yani bağımlısın, aşıksın, istiyorsun, gelmek istiyorsun, görmek istiyorsun, iletişim kurmak istiyorsun, karşınıza çıkmak istiyor. A, ne korkuymuş bu ya. Evet Katina, söyle bakalım. Kadersel olarak ne olur? Bir araya gelir misiniz?
Evet, yakın bir zamanda beklemediğiniz bir haber alacaksınız. Ya aranızda yol mesafesi varsa uzaktan birinin gelmesi ya da uzak bir mesafe girdiyse bir kişinin bir yere varma, yani size varma durumunun, tekrar geri gelme durumunun söz konusu olduğu bir durum bu. Evet, sizin uzun bir ömrünüz, uzun bir yaşlılık döneminiz, sağlam, güçlü, kuvvetli, kararlı, yani birlikte vakit geçireceğiniz, kadersel olarak tekrar bir araya geleceğiniz, belki evleneceğiniz, belki bir yuvayı tekrar canlandıracağınız, belki hayatınızda olmasını istediğiniz kişilerle kısa süreli bir ayrılık yaşadıysanız, kısa süreli bir sessizlik yaşadıysanız iyimser olabilirsiniz gerçekten. Bu kısa süreli yaşanan bir ayrılık. Bunlar size tekrar gelecekler. Aranızda bir iletişim, bir durum geçecek. Eğer bu kişiler sizi aldattılarsa bunun da utancını, pişmanlığını yaşıyor. Bunun da böyle bir ilahi adalet durumunun tecelli etmesi, sizin değerinizi anlaması söz konusu. Bunlar da sizden niye korkuyorlar? Sizi böyle tercih etmediler ve başka birilerini tercih ettilerse bunun böyle bir çıkmazını yaşadıkları bir enerjiden geçiyor. İlginç bir enerji ama kadersel olarak, yani sır olarak şunu söyleyebilirim ki tekrar bir araya geleceksiniz. Barışabilirsiniz, bir araya gelebilirsiniz, evlenebilirsiniz. Şimdi bana diyeceksiniz ki mührümüz ne olsun? Mührümüz şöyle olsun. Mektup emojileri, mesaj emojileri koyabilirsiniz. Ben bence böyle hani mühür, o enerjiyi kendinize çekmeniz açısından da emojileri söylüyorum mutlaka. Evet, açılımı burada sonlandırıyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü siz beğendikçe diğer insanların farkındalığını arttırmış olursunuz ve o enerjiyi üzerinize çekmiş olursunuz. Mührümüzü de unutmayın. Mektup mührü, yani mesaj emojileri, mektup emojileri koyabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.